Yavuz Sultan Selim Han zamanında adamın biri çok zenginken muhteremler bir anda fakir olmuş. Bu adam her şeyini kaybedince millet ondan yüz çeviriyor. Kimse onunla oturmuyor, selamını bile almıyor. Anladım ki dedi, benim derdimin dermanı Rabbimdir. Yüz tane de altının ihtiyacı var kendisine o gün, hayat memat meselesi. Geliyor mahalle camisinde köşeye çekildi. Kimsesiz bir kimse yok. Herkesin var bir kimsesi. Yetiş kimsesiz kaldık ey kimsesizler kimsesi diyor. Ağlıyor. Öyle bir secde yaptı ki Allah'a ve secdedeyken uyuyakalmış. Rüyasında Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı gördü. Peygamberimiz ona demiş ki git Yavuz Selimi'me selam söyle, sana yüz altın versin. Adam gözünü bir açtı, rüya. Ama bu rüya basit bir rüya değil. Koşarak gitmiş saraya, yalvarmış oradakilere. Benim Yavuz Sultan Selim'le görüşmem lazım. Cihan Padişahı Yavuz Sultan Selim. Kolunu sallayarak giremezsin, muhtarlar bile şimdi öyle. Zar zor ikna ettiler, geldiler. Padişah koltuğunda otururken buyur dedi efendi. Gelen kişi dedi ki padişahım az evvel ben mescitte dua ettim ve rüyamda Resulullah'ı gördüm. Bana dedi ki Selimi'me selam söyle, sana yüz altın versin. Yavuz Sultan Selim Han hemen oturuşunu değiştirdi. Dedi ki yüz altın vereyim, sıkıntı değil de bu rüya gerçek mi değil mi nereden bileyim? Kıymetli kardeşlerim, bir insan görmediği bir rüyayı gördüm dese kafir olur. Bir de peygamberi koya katarsa gerisini hesap edin. O gelen kişi dedi ki vallahi padişahım, Resulullah Efendimizin size selamı var, dedi ki Selim'ime benden selam söyle, sana yüz altın versin. Eğer bu rüyanın da ispatını isterse ona de ki her gece peygambere yüz salavat getirirdin de dün akşam niye salavat getirmeden uyudun da yattın? Meğer gerçekten Yavuz Sultan Selim Han dün akşam salavat getirmeyi unutmuş. Her gün yüz salavat getiren Yavuz Selim o gece salavatları unutmuş. Hop hemen bir yüz altın verdi. Allah aşkına bir daha söyle. Peygamber benim için ne dedi? Selim'ime selam söyle. Bir yüz altın daha. Bir daha dedi Selim'ime selam söyle. Rivayet o ki tam on yedi bin altın alarak ayrıldı.
Yanındaki yardımcısı dedi ki, efendim korkarım ki o an sarayın hazinesi yanınızda olsaydı her şeyi verecektiniz. Yavuz Sultan Selim ağlayarak buyurdu ki, benim peygamberim bana Selim'im diyor ya, vallahi değil sarayımın hazineleri, dünyadaki her şeyi Resulullah'a feda ederdim. İnşallah bu gece Peygamberimiz size de bize de İlyas'ım, Ahmet'im, Ayşem, Fatıma'm diyecektir inşallah.